Merhaba değerli izleyicilerim. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle aracımızın lastik hava basıncı nasıl kontrol edilir, eksikse nasıl normal hale getirilir, fazlaysa nasıl düşürülerek normal hale getirilebilir konusunu göreceğiz. Bunun için petrol istasyonundaki hava merkezine gitmemiz lazım. Şimdi doğru petrol istasyonuna gidiyoruz. Hava merkezinde videomuza devam edeceğiz. Değerli izleyicilerim, petrol istasyonuna geldik. Şimdi aracımızın dört lastiğinin kontrolünü yapacağız. Hava merkezimiz burası. Evet, e, kompresörün ucundaki tabancayı aldık. Şimdi sol tekerimizden başlayacağız. Sol ön tekerimizden. Önler otuz üç, arkaları otuz olması lazım. Bakalım, kontrol edelim. Kontrol ediyorum. Evet, şu an için e, içerideki kırmızı olarak belirtilenler P S I yani hava, geri plandaki siyah rakamlarla belirtilenler bar. Biz P S I'yi yani havayı esas alacağız. Kırmızıları esas alacağız. Bu şimdi ne oluyor? yirmi ile kırkın arasında otuz. Bunun havası otuz. otuz üç olması için bir miktar hava vuruyorum. Evet. Şimdi otuz, e, otuz beşe doğru yaklaştı. otuz üç, otuz üç diyebiliriz. Evet, bu şekilde. Bunun havası tamam. Kapatalım. Arka lastiğe bakalım. Arka lastiğin havası otuz olacak. Şimdi bakıyoruz arka lastiğimize. yirmi ile kırkın arası otuz olacak. Ee, sanki yirmi dokuz falan hava var gibi. Evet, bu şekilde de aracımızın arka lastiğinin havasını otuz yaptık. Bu da tamam. Sağ tarafa geçelim.
Şuradaki mandal, bu çok önemli. Bunu böyle basıp ittirdiğimiz zaman lastiğin sibobuna oturuyor. Ve şu an için bunun otuz üç olması gerekir. Ee, yani otuz, otuz bir filan hava var gibi görünüyor. otuz şu an için, e, otuz beşe yakın, otuz üç hava diyebiliriz. Çok da fazla inmemiş lastiğimizin havası. Arka lastik otuz olması lazım. Burada kaç hava var? Burada kırk hava var. kırk hava. Bunun şeyi biraz fazlaymış havası. O zaman düşüreceğiz. Şimdi yirmi ile kırkın arası, yani yirmi ile kırkın arasındaki uzun çizgi otuz demek. Şimdi oraya kadar düşüreceğiz. Böyle ileri doğru tam oturtmadan bunu biraz ittirdiğimiz zaman hava kaçırmasına sebep oluyor ve havayı bu şekilde biraz kaçırıyoruz. Ee, az daha. Evet, şu an için şu an için e, tam yirmi ile kırkın arasındaki uzun çizgi, yani otuz. Bu da tamam. Evet. İşlem tamam. Bu aparatı yerine koyuyoruz. Bizden sonra gelip lastik havası kontrol edecek olan insanlar düzgün bir şekilde bulsunlar diye buraya koyuyoruz. Değerli izleyicilerim, aracımızın lastik havasını kontrol ettik. Şimdi aracımızın dört lastiğinin havası kontrol edildi. Burada bir şeyi belirtmek isterim. Bu basit bir video. Araç lastik havasının kontrol edilmesi basit bir konu. Bu konunun videosu mu olur diye kimsenin aklına gelmesin. Yeni araç sahibi olmuş pek çok insan var ki bu konuyu bilmiyor. Ben onlara hitap ediyorum. Bu konuda profesyonel olanlar videomu izlemekten sıkılabilirler. Onu da burada belirtmiş olayım. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.